Allah zıpla zıpla. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Oyunu bil, adını bilmiyorum ama aslında oyunun adı öyle değil arkadaşlar. Oyunun adını aslında gerçekten de bilmiyorum. İşte bu oyunu oynayacağız. Creeper, Creeper. Minecraft Creeper'a benziyor oğlum. Ya bunu da kolayca geçtim. Arkadaşlar siz de bu içecekten içersiniz. Benim gibi olursunuz. Bu muydu? Taco. Taco geldi, öldüm. Hiçbir şey anlamadım. Hadi. Hele hele Antepli. Ben nereye? Arkadaşlar işte bu oluyor. Ben tamam ekran. Onlar yerini kapladınız lan. Nereye git? Bilmiyorum. Ne oldu bura? Zıplamıyor abi. Fazla zıplayamıyoruz. Bu istiladan da sağ salim kurtulduk. Hop. Dem atlıyorum. Bak şimdi atacağım. Atladım. Bir iki üç şuraya. Aa, yetişemedim. Hadi. Bu ara Soap yazıyor. Ben Soap'a gideceğim abi. Birkaç saniye Soap'ta takılmak istiyorum. Tamam. Şu eve gideceğim bu sefer. Şunun oraya sıçrayacağım hemen. Sıçrayamadım da. Aa. Hayır. Hayır. Evet. Oo. Nasıl bir şeydi ya? İstila. Hiçbir şey anlamadım. Hayır. Balonum patladı. He. Ben oyundan bir bok anlamadım ki. Birazcık su içeyim ya. Oh.
Oh yeah. Çok hoş. Oyuna girmişim. Zıpla. Zıpla. Ee, yetişemiyorum. Evet. Oğlum. Ben şuraya gireyim. Asla beni yakalayamazlar. Kız ne yapıyorsun? Uhu. Ben volkana çıkacağım. Volkan gidiyor mu? Evet, volkan. Vara! Ne olacak? Hiçbir şey anlamadım. Volkan bilmem ne falan diyordu. O çiçekten içmeyeceğim bu sefer. Nasıl ya? Kırmızı şah. Daha gelmedi. Yo, ben geçtim mi? Tabii ki de geçemedim. Ben biraz önce bir kulenin üstüne çıkmaya çalışıyorum. Şu kule. Geliyorum. Geliyorum. Ben bu şatoyla kaçacağım. Bu şato benim kurtuluşum. Hatta olmadı şu, direkt şuraya kaçarız. Patladı balonum. Balonumu patlattınız. Bu ne ya? Oo, ben esas. Ya balonu kim patlatıyor benim? O neydi lan? Bu ne? Çok saçma. Hayvana bir şeyler oluyor. Bir şey beni buna içirmek için çağırıyor.
Rahatladım. otuz saniye diyor. Ben şu eve git. Koş. Balon. Tamam. Evin çatısına çıktım. Da buraya gideceğim. Hop. Arkadaşlar, bugün basketbol oynayacağız. Hop. Uuu, basket. Oo. Ne yapsın abi? İçeriye saklandım. Kim? Ben hiçbir bok anlamadım bu oyundan. Var. Balon beni fena uçuruyor. Ben buradan kaçıyorum. Uyur. Hadi. Toko yağmuru. Buraya Toko giremez abi. Buraya Toko girmez. Daha değmedim ki. Çok saçma. Ee, anneme söyleyeceğim. İçmi. İçmeyeceğim. Yoksa çıldırıyor oyun. Ee, annem bana parkta oynayabilirsin demişti. Ama parka gidecek vaktim yok. Ne oluyor lan? Allah. Bana sık. Hadi sık. Hop, sıksana lan. Kardeş, seni kurtaracağım. Uhu. Kardeş. Uhu.
Hemen eve gideceğim. Anne, eve gidiyorum. Doku. Bayağı kişi eğlendi galiba. Ben takoların içinde yüzmüşüm küçükken. O yüzden orada tehlikeli. Bu bölge tehlikesiz gibi. Şuraya da atla. Şuraya kesin. <laughs> Sonunda öldüm ya. Oh yeah, do. Direkt buraya çıktım. Zombiler. Bize vuruyorlar. Zombi. Yeah, ben zombiyi kovalıyorum. Hayır. Hadi fake. Fake. O adamsın lan. Alın size. Muhteşem olan ben. Zombiler geberdi. Ne kadar proyum. Yeni silahımız bilmiyorum. Eh. Ben nasıl öldüm lan? Ben bundan hiçbir şey anlamadım usta. Adanalı Urfalı geldiğine. Hadi. O burada zıplayabiliyor. Arkadaşlar birimiz. Aa, nasıl geçsin? Balonum zıplat beni. Slenderman dedi. Slenderman beni geber. Slenderman. La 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 la. Sen Slenderman misin? Kaç kişi atlasın lan aşağı. Slenderman'den kurtulmamız lazım. Oo, ben hayatta kaldım.
Niye öldüm ben ya? Arkadaşlar yoğunum. Yaz tatilinden falan dolayı. O yüzden hepinizden de çok özür dilerim. Oo, elektrikler kesildi. Kapımı aç. Arkadaşlar elektrik. Ay ne elektriği ya? Yaz tatiline falan girdiğimiz için yoğunlaştı işlerimde tabii. Bir de o kız, o kızı geçmem. Hop. At kafası. At kafası geldi yine. Beni bir güzel pataklam. Ben bu kızda o kızı öldürdüm. Ben o kızdan önce parkuru biteceğim arkadaşlar. Hatta bunun parkurunu çekelim mi? Ne dersiniz? İşim var ama yine de sıkılamayacağım. Arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Çok yoğunum. Bunu söylemek istiyorum. Ve ben karakterimi bir anda değiştirebiliyorum. Bakın arkadaşlar kız oldum artık. Kız bedenimde oyun oynayacağım. Erkek oldum geri. Şurada geçeyim videonun sonunda. <laughs> Arkadaşlar artık yani pek video atamayacağım. Çünkü hmm, bayağı bir şey oluyor. Dedim biraz önce ama yaz tatilinden dolayı pek video atamıyorum. Arkadaşlar hmm, ama böyle mini games, sonra parkur haritaları falan gelecek arkadaşlar. Minecraft bizim kanalımıza ilk videomuzu. Hmm, arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Kaçmak için merdivenleri kullanmam lazım. Ama ondan önce şu elimi gösterdiğim yere like at. Ettim. Sonra da alt tarafa abone ol. Abone ol. Şimdi video deli gibi ben beğendim. O zaman arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Kendinize çok, kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.